Panorama News haber portalından merhaba, bir videomuzda daha beraberiz. Daha önceki yayınladığımız bir videoda çifte vatandaşların haklar yönünden avantaj ve dezavantajlarını izah etmiştik. İşte bu videomuzun altına gelen bazı yorumlar var. Almanya'da çifte vatandaşlık mümkün hale gelirse veya diğer ülkelerin bazılarında halen mümkün. Bu durumda Türk vatandaşlığına geçtiklerinde askerlik durumlarının ne olacağını izah etmiştik. Bununla ilgili de bir soru gelmişti. Bunu sizinle paylaşacağım. Bunu cevaplandırmaya çalışacağım bu videomda. Videomuz başlıyor. Türk vatandaşlığından çıkanların yeniden Türk vatandaşı olması halinde tabii ki erkek vatandaşların askerlik problemiyle karşılaşabileceklerini izah etmiştik bu daha önceki yayınladığımız bir videomuzda ki çifte vatandaşlığın avantaj ve dezavantajlarında da bundan bahsetmiştik. İşte bu videonun altına gelen bir yorum var. Türk vatandaşlığının yeniden alınması, özellikle mavi kartlı olan vatandaşlarımız bunu soruyorlar. Türk vatandaşlığını tekrar aldıklarında askerlik durumları ne olacaktı? İşte bu asker alma yönetmeliğinin doksanıncı maddesinin altıncı fıkrasından bahsetmiştik. Orada eğer bunlar tekrar Türk vatandaşlığını alırlarsa en son, yani vatandaşlığı kaybettikleri tarihteki statülerine göre askerlik işlemleri devam ettirilir. Böyle işte elli yaşına gelmiş, altmış yaşına gel-, gelseler bile veya kırk yaşını geçtik diyoruz bazıları da. Şerif Bey kırk yaşını geçtikten sonra işte askerlik çağı bitiyor. Hayır, askerliği yapmamışsanız veya yapmış sayılmamışsanız veya bir şekilde çürük raporu alarak bu işi halletmemişseniz vatandaşlıktan çıkmadan önce maalesef askerliği ister elli yaşına gelin, ister altmış yaşına, ister yetmiş yaşına askerlik çağından çıkmazsınız. Bunu da izah etmiştik bir videomuzda. Ama bu durumda ne olur diye soranlar için biz o videoda izahat yapmıştık. Fakat şöyle bir soru geliyor. Diyorlar ki Şerif Bey mavi kartlıyım. Evet, ben Türk vatandaşlığından çıktım. Askerliğimi yapmamıştım ama ben örneğin Alman vatandaşlığı, eğer çifte vatandaşlık gelirse Alman vatandaşlığının yanında ben Türk vatandaşı olursam, bu arada ben mavi kartlı olduğum dönemde Almanya'da askerliğimi yaptım. Zorunlu askerliğimi yaptım. Bu geçerli mi? Veya sosyal dienst dediğimiz, yani sosyal bir işte çalışarak bunu askerliğimi yerine getirdim veya ben askerlikten muaf oldum gibi sorular geliyor. Bu durumda benim askerliğim ne olur? Çifte vatandaş olursam, tekrar Türk vatandaşlığını kazanırsam diye. Burada tabii ki duruma bakmak gerekiyor. Biliyorsunuz ki Temmuz iki bin on birden itibaren Almanya'da zorunlu askerlik kaldırıldı. Zorunlu askerlik kaldırıldığı için de zaten askerlik yapmanız gerekmiyor. Ama bu tarihten önce yapılmış bir askerlik varsa Eski kanun döneminde bin yüz on bir sayılı kanun döneminde başvurulmuş bu askerliği Türkiye'ye saydırılmışsa ve ondan sonra Türk vatandaşlığından çıkılmış ise tekrar Türk vatandaşı alırsa bu kişiler evet askerlik yapmak zorunda değiller. Çünkü bunlar yerine getirmiş bunu. Çünkü o tarihteki bin yüz on bir sayılı askerlik kanununda yurt dışında yapılan, ki Almanya'da bunlardan biriydi, zorunlu askerlik Türkiye'de de zorunlu askerlik olarak sayılıyordu ve bu kişiler muaf oluyordu Türkiye'deki askerlikten. Ama bunu yapmamışsa, diyelim ki askerliğini yaptı, iki bin dokuzda askerliğini yaptı ama bunu saydırmadı. Türkiye'ye bildirip saydırmadı. O zaman milat tarihimiz yirmi altı Haziran iki bin on dokuz. Çünkü yirmi altı Haziran iki bin on dokuzda yeni asker alma kanunumuz yürürlüğe girdi. Bu eski bin yüz on bir sayılı askerlik kanunu yürürlükten kaldırıldı. Dolayısıyla yeni kanunda da bu yurt dışında yapılan askerliği Türkiye'de sayılmıyor. Bunun için ikili sözleşmeler olması gerek. Yani ülkeler arasında, Türkiye ile o ülke arasında askerliğin sayılacağına dair ikili uluslararası sözleşme olması gerek. Böyle de baktığımızda şu an sadece Tunus Arap Cumhuriyeti ile Türkiye arasında bu mihvalde bir sözleşme var. Tunus'ta yapılan askerlik Türkiye'de başvuru halinde sayılıyor. Bir de Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapılan askerlikler Türkiye'de sayılıyor. Gerçi Mayıs iki bin yirmi üçte yapılan milletvekilliği seçimleri ve Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesi Cumhurbaşkanı, şu anki mevcut Cumhurbaşkanımız bize söz vermişti. Biz seçim beyannamesinde bu sözleşmeleri arttıracağız, diğer ülkeleri çoğaltacağız dediler. Ama tabii ki daha henüz böyle bir şey yok. Şimdi bu soruya geri dönersek yirmi altı Haziran iki bin on dokuzdan önce Almanya'da yapılan askerlik Türk vatandaşlığına tekrar girdiğinde eğer başvurulup saydırılmışsa, ki kanunda öyle bir imkan vardı o döneme kadar, yirmi altı Haziran'a kadar, evet o zaman bir sorun yok. Ama şu an zaten böyle bir imkan yok. Yani bugün kanun çıksa, Almanya'da çifte vatandaşlık imkanı gelse ve vatandaş girse, mavi kartlı olduğu dönemde yaptığı, zaten o dönemde askerliğini saydırması mümkün değil. Çünkü Alman vatandaşı, Türk vatandaşı değil. Şimdi başvuracaktır ve saydıracaktır. E şimdi de kanunlarımızda böyle bir imkan yok. Yani yurt dışında Almanya'da yapılan askerliği Türkiye'de saydıramazsınız. Onun için şartlarınız uyuyorsa, eğer otuz beş yaşın altındaysanız elbette ki tecil hakkınız olur. Türk vatandaşlığına geçtiğinizde eğer şartları varsa veya dövizli askerlikten faydalanabilirsiniz. Tabii yine şartları varsa O yoksa bedelli askerlikten faydalanabilirsiniz. Hiçbiri yoksa fiili askerlik yapmak zorundasınız. Türkiye'ye gidip on iki ay, bunun altı ayı mecburi, altı ay gönüllü yapabilirsiniz. Veya diğer bir yolda eğer çürük raporu dediğimiz, yani askere elverişsizlik raporu alabilirseniz o zaman askerlik hizmeti yapmak zorunda kalmazsınız. Bu soruyu da bu şekilde cevaplandırmış olalım. Yani sizin Almanya'da yapmış olduğunuz askerlik eğer Türk vatandaşlığını tekrar kazanırsanız, daha önceden halledilmemişse Türk vatandaşlığından çıkmadan önce, o zaman şu an saydıramıyorsunuz. Bunu da sizinle paylaşmış olayım bu videomda kısaca. Panorama News Haber Portalı'nın YouTube kanalında başka bir videoda buluşmak üzere. İyi günler.